Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu içeriğimde sizlere yks geç başvuru nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere YKS'de geç başvurular 16 Mart yani bugün itibariyle başladı. Son günü ise 17 Mart yani yarın saat 23.59'a kadar başvurularınızı yapmanız gerekiyor. Eğer başvuruyu kaçırdıysanız, unuttuysanız ya da sınava girmeye şu anda karar verdiyseniz başvurularınızı bu iki gün içerisinde yapmanız gerekiyor. Eğer bu şansı da kaçırırsanız bir daha sınava başvuramayacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden dikkat edin ve sınava başvurunuzu yapın. Öncelikle ben size sınav başvurusu nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Aslında normal başvuruyla aynı şekilde yapılıyor. Farklı bir durum yok. Sadece ücret kısmında bir farklılık var. Bunu da ilerleyen süreçte göreceksiniz zaten. Şimdi gelin sınava nasıl başvurulur bunu kısaca göstereyim. Öncelikle Google'a AİS yazıyorsunuz arkadaşlar ve aratıyorsunuz. AİS yazdıktan sonra gördüğünüz gibi ilk sırada ÖSYM aday işlemleri sistemi var. Buna giriş yapıyorsunuz. Buna giriş yaptıktan sonra benim sistemim açık olduğu için direkt giriş yaptı. Sizin sisteminiz açık değilse e-Devlet'le giriş yapabilirsiniz ya da bir ÖSYM şifreniz varsa TC kimlik numaranızı ve ÖSYM şifrenize giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra bu sayfaya geleceksiniz zaten. Bu sayfaya geldiğinizde bakın başvuru sürecindekiler kısmı var sol tarafta. Bunun üstüne geldiğinizde zaten 2022 yks başvurularını görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz ve bizim bilgilerimiz buraya geliyor. Şimdi burada benim bilgilerim var. Kendi bilgilerime bakıyorum. Eğer bir yanlışlık yoksa doğruluğunu teyit ettikten sonra sonraki adım diyorum ve adres ve iletişim kısmına geçiyorum. Adres ve iletişimi de kontrol ediyorum. Şu anki adresim doğru mu, yanlış mı, telefon numaram doğru mu, e-posta adresim doğru mu hepsini teyit ettikten sonra eğer doğruysa sonraki adıma geçiyorum. Bir yanlışlık varsa bunlarda güncelleme yaparak değiştirebilirsiniz. Benimkiler doğru olduğu için sonraki adım diyorum. Daha sonra eğitim sekmesi var arkadaşlar. Eğitim sekmesinde okumuş olduğunuz lisenin ismini göreceksiniz. Eğer liseniz doğru şekilde yazıldıysa kutucuğu işaretliyorsunuz. Başvuruda kullanılan kutucuğunu işaretliyorsunuz ve sonraki adıma geçiyorsunuz. Ve sonraki aşamada sınava ilişkin bilgiler var arkadaşlar. Bu bilgileri dolduracağız tek tek. Öncelikle öğrenim durumu ve kodu var. Şuradaki 3 noktaya basıyorsunuz ve şurada size uygun olan seçeneği seçiyorsunuz arkadaşlar. Örneğin şu an son sınıftaysanız ilk seçeneği seçiyorsunuz. Yani bir ortaöğretim kurumunun son sınıfında okumaktayım'ı seçmeniz gerekiyor. Şu an son sınıftasınız ama mezun olma durumunuz şu an olmayabilir. Sorumluluk sınavlarına girecek olabilirsiniz. Bu durumda 2 numaralı seçeneği seçiyorsunuz. Yani şuradaki seçeneklere baktığınızda hangisi size uygunsa onu seçiyorsunuz. Şu anda bana uygun olan seçenek bir yükseköğretim programını bitirdim kısmı uygun olduğu için ben bunu seçiyorum ve bu kısmı bitiriyorum. Daha sonra sınav merkezi tercihi var arkadaşlar. Yine 3 noktaya basıyoruz. Sınava nerede girmek istiyorsanız orayı yazacaksınız ve oraya ekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bulunduğunuz şehirde mi gireceksiniz, farklı bir şehirde mi gireceksiniz fark etmez. Nerede girmek istiyorsanız orayı seçeceksiniz. Örneğin ben Manisa'da girmek istediğimi belirtiyorum. Aramalardan Burada seçenekler çıkıyor. Hangi il, ilçe, neresi size uygunsa onu seçeceksiniz. Ben Salihli'yi seçiyorum ve kapatıyorum. Daha sonra sınav merkez tercihi 2 var arkadaşlar. Bu da eğer birinci tercihinizde bir doluluk olursa sizi ikinci tercihinize yerleştirebilirler. Bu yüzden ikinci bir seçeneğiniz olması gerekiyor. Yine buna girdiğimizde ben Manisa yazıyorum, aratıyorum ve örneğin burada Turgutlu'da girmek istiyorum diyorum. Kendi durumunuza uygun olarak seçebilirsiniz. Daha sonra burada tyt Sosyal Bilimler Testi ile ayt Sosyal Bilimler 2 testinde din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını veya ilave felsefe, felsefe grubu sorularını cevaplandırma durumu var. 3 noktaya basıyorum arkadaşlar. Eğer ortaöğretimde zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersi aldım diyorsanız bu seçeneği seçiyorsunuz. Yani şu anda din kültürü dersi alan herkes zorunlu olarak alıyor arkadaşlar. Bu yüzden bunu seçeceksiniz. Bu dersi almayan kişiler de ben bu dersi zorunlu olarak almadım seçeneğini seçecekler. Burada bir kafa karışıklığı yaşanabiliyor arkadaşlar. Eğer şu an dediğim gibi din kültürü dersi alıyorsanız zaten zorunlu olarak alıyorsunuz demektir. Bu yüzden ben zorunlu mu alıyorum yoksa seçmeli mi diye düşünmeyin ve zorunlu alıyorum kısmını işaretleyin. Zorunlu olarak almayan kişiler daha çok farklı dinlere mensup öğrencilerimiz de var sonuçta. Onlar din kültürü dersi almadığı için onlar din kültürü sorularını değil felsefe sorularını çözeceği için burada zorunlu olarak din kültürü dersi almadığım seçeneğini seçiyorlar. Buradan ben zorunlu aldığımı seçiyorum. Daha sonra burada yabancı dil kısmı var arkadaşlar. Yabancı dil kısmını dil sınavına girecek öğrenciler seçmek zorunda. Yani siz dil sınavına girmeyecekseniz, dille alakalı YDT testini çözmeyecekseniz herhangi bir seçim yapmıyorsunuz. Dil sınavına girecekseniz de hangi dilden girmeniz gerekiyorsa onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben dil sınavına girmeyeceğim için bu seçeneği kapatıyorum. Daha sonra arkadaşlar burada son olarak ne var? 2021 tyt puanım 200 ve üzeridir. 2022 YKS'nin hiçbir oturumuna girmeden 2021 tyt puanımı kullanmak istiyorum seçeneği var. Şimdi bu seçeneği işaretlemeniz için sınava hiç girmeyecekseniz sadece tyt ile ben başvuru yapacağım. Geçen sene 200 ve üzeri ham puan aldım. Bunu kullanacağım. Sınavların hiçbirine girmeyeceğim diyorsanız bunu işaretliyorsunuz. Eğer ben TYT'ye girmeyeceğim ama AYT'ye gireceğim diyorsanız kesinlikle bunu işaretlemiyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda da dikkatli olalım. Daha sonra da kılavuz koşullarını okudum, kabul ediyorum deyip sonraki adıma geçiyoruz. Sonraki adımda şehit gazi yakınlıkları var arkadaşlar. Eğer bu durumdaysanız profilimdeki şehit gazi yakınlık bilgilerin menüsünden muafiyet bilgilerinizi sisteme kaydederek başvurunuzu yeniden başlatmanız gerekiyor. Eğer böyle bir durumunuz varsa bunu da dikkate alın. Daha sonraki adıma geçiyoruz arkadaşlar. Oturum seçimi. Şimdi en önemli kısımlardan birisi bu. Bu konuda kafa karışıklığı yaşayan insanlar olabiliyor. Örneğin ben sadece işte 4 yıllık istiyorum, AYT'ye girebilir miyim TYT'ye girmeden gibi sorular alıyorum. Bu şekilde bir şey olmuyor arkadaşlar. Eğer siz 4 yıllık bir üniversite istiyorsanız bu durumda hem TYT'ye hem AYT'ye girmek zorundasınız. Sadece AYT'yi seçemiyorsunuz. Ancak ben 2 yıllık bir bölüm istiyorum, 4 yıllık seçmeyeceğim diyorsanız bu durumda sadece tyt oturumunu seçerek sadece tyt sınavına girebilirsiniz. Bunun dışında eğer dil sınavına girecekseniz yine tyt ve YDT'yi seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. AYT'yi seçmenize gerek yok.
Tabii şöyle bir şansınız da var. Ben 3 sınava da gireceğim. Bütün puanlarım hesaplansın. Nereden gelirse oradan tercih yapacağım derseniz 3 sınava da girebilirsiniz. Ama bunun makul olanı 2 sınav seçmektir daha çok. Tabii bu tamamen size kalmış bir durum. Şimdi burada örneğin ben tyt ve AYT'ye girmek istiyorum diyorum ve tyt ve ayt seçeneğini seçiyorum. Burada ücret kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Normal başvuruda ücret 115 TL idi. %50 arttırımlı olduğu için 172,5 TL ödüyorsunuz bir oturuma. Yine ikinci oturumda da 172,5 TL'lik rakamı görüyorsunuz. Yani bunun toplam rakamını ödemek durumundayız. Buradan sonraki adıma geçiyoruz. Sağlık durumunda da sağlık durumunuzla ilgili bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende sağlıkla ilgili bir engel durumu görünmüyor. Eğer sizde varsa böyle bir problem zaten sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Bu durumda sizin için önlem alınmış oluyor sınav esnasında. Son olarak da sonraki adıma geçiyoruz. Ön izleme ve onay kısmı arkadaşlar. Sınav başvurunuzun onaylanması için başvuru kontrol ve ön izlemeye tıklıyorsunuz. Burada ön izlemeye tıkladığımızda gördüğünüz gibi tüm bilgiler var. Eğer bilgileriniz doğruysa, herhangi bir yanlışlık yoksa kontrol ettikten sonra şurada gördüğünüz gibi her şey açık bir şekilde yazıyor. Toplamda 345 TL'lik bir ödeme var. Son tarihi 17 Mart 2022. 17 Mart 2022 saat 23.59'a kadar ödemeyi yapmanız gerekiyor. Eğer yapmazsanız zaten başvurunuz iptal olmuş olacak. O yüzden bunu da kaçırmayın lütfen. Tüm bilgileriniz eğer doğruysa şuradaki onayla seçeneğine tıklıyorsunuz ve başvurunuz onaylanıyor arkadaşlar. Yapmanız gerekenler sadece bu kadar. Peki ödemeyi nasıl yapacaksınız? Bir de bundan bahsedeyim arkadaşlar. Başvuruyu yaptığınız ödemeleri yapmanız gerekiyor. Ödemeyi ÖSYM'nin e-işlemler kısmından yapabiliyorsunuz. ÖSYM'nin sitesine giriyorsunuz. Bu sayfayı görüyorsunuz öncelikle. Bu sayfada e-işlemler var bakın. Buraya tıklıyoruz ve sağ alt köşede ödemeler kısmı var. Ödemeler kısmına tıklıyoruz. Başvuruda burada sınavı seçiyoruz. 2022 Yükseköğretim Kurumları sınavı yks. Bunu seçiyorsunuz. Daha sonra buraya TC kimlik numaranızı giriyorsunuz ve devam diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben başvuruyu onaylamadığım için bende bir seçenek çıkmadı. Siz başvuruyu onayladığınızda hangi oturumları seçtiyseniz zaten toplam rakam karşınıza çıkacak. Buradan da bankamatik kartı veya kredi kartı bilgileriyle ödemenizi yapabilirsiniz. Ben ÖSYM üzerinden ödeme yapmak istemiyorum, bankadan, bankamatikten ya da internet bankacılığından yapmak istiyorum diyorsanız bu seçeneğiniz de mevcut arkadaşlar. Daha önceki yks başvurusunda hangi bankalardan ödeme yapılır bundan bahsetmiştim. Bu videoyu izleyerek hangi bankalardan nasıl başvuru yapabilirsiniz bunları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yks geç başvuruları bu şekilde yapılıyordu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu başvuruları da lütfen kaçırmayın, dikkat edin. Bazı arkadaşlarımız unutabiliyor, dalgınlığına gelebiliyor. Eğer bu sefer de kaçırırsanız maalesef ikinci bir şansınız yok. Seneye sınava girmek zorunda kalırsınız. Lütfen dikkatli olun ve başvurunuzu kaçırmadan bugün ya da yarın yapın. Saat 23.59'a kadar süreniz var. Yine ödemeyi de aynı şekilde yarın 23.59'a kadar yapmanız gerekiyor. Ödemeyi yapmazsanız başvurunuz iptal olur. Lütfen dikkatli olun ve başvurularınızı iyi bir şekilde yapın.
Benim anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.